Mudanya'mızın sosyolojisi çok kıymetli. Ee, her kesimden insanın yaşadığı yüz on binlik bir nüfusumuz var ama e, sosyoloji birbirine çok entegre olmuş vaziyette.
Yapıldığı yer. E, malumunuz Trakya bölgesi İstanbul Boğazı'ndan Meriç'in doğu kıyısına kadar olan da e, Kültür ve Turizm Bölümü, Milli Eğitim.
Merhaba. Biliyorsunuz çok böyle tezat düşünceler var. Yani çok zıt.
Mudanya. İyi, siz nasılsınız? Hoş geldiniz Mudanya'ya. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyisiniz. İyiyiz biz de.
Eşim Özlem.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun sizler.
İyiyiz biz de şükür.
Merhaba. Nasılsınız?
Aylin ben.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Memnun oldum. Seve seve bugün böyle dört ada geldik.
Allah razı olsun.
Gönülden.
İşte Ömür Hanım'la istişare edeceğiz neler yapabiliriz diye.
Vallahi ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. İnşallah güzel projeler olsun.
Evet.
Yani biz Mudanya'da çok
Nasılsınız?
Sizin hastanızım. Uğraşıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah da iyi sonuç olacak.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hep birlikte inşallah.
İnşallah. Eşimle de tanışayım.
Resim çekeceksiniz diyorum.
Özlem. Özlem. O da buraya. Biz hep ne diyoruz? Ortak akıl diyoruz ya. Bu konudaki tabii ülkemiz adına çok kıymetli bir Ömür Hanım ismi davet ettik sağ olsun. Ablamız zaten bu konuda Bursa'nın gururu diyelim. Beraber şimdi burada planlayacağız. Biz tabii projenin içerisinde lansmana yer verdik. Hayvan Rehabilitasyon Merkezi Pati Park isminde bir yer. Ee, işte istişare edelim istiyoruz yani. Ortak akıllı şu anda ortaya hayata geçireceğiz. Projemizi açıklayacağız.
İnşallah el birliğiyle.
Evet.
Gel bir Bu gördüğünüz bütün tesisi de bana e, Recep
Şimdi biz bir hayvan rehabilitasyon merkezini hayata geçireceğiz. İçerisindeki ihtiyaçları da sizlerle beraber planlayacağız. Mimari projesinden tutun da içinde olması gereken e, neler varsa beraber istişare ederek planlayacağız. Birincisi bu. İkinci
Bilmiyorum tanıyorsunuz. Onun kendi güzellik merkezine götürdük. Bir tane de yoldan üç tane hayvan e, top, e, dağlarda ya da kırsal kesimlerde hayvanları olmamasından yanayım. Kısırlaştırıldıkta ki e, biz çocuklarımızı koruyamazken hayvanlarımızı hiç yerde oturamıyor. Bahçe
rehabilitasyon merkezini sizlerle beraber kuracağız. İçindeki dizaynından, mimari projesinden olması gereken neyse hep beraber değerlendireceğiz.
Tutulacağı bir doğru bir e, bu zulümleri yapan insanlar hala sokakta dolaşıyorken e, yenilerinin önüne geçemiyoruz. Caydırıcı cezalar şart.
Evet.
Bu konuda da öncülük yapacağınızı umuyorum ve inanıyorum.
İnşallah.
Hiçbir canlı küçücük bir kafeste e, hiç dışarı çıkmadan, yürüyecek kadar bir alanı olmadan ömrünün sonuna kadar yaşamak zorunda değil. Buna hiçbirimizin hakkı yok. Yasaklıklar konusunda da Başkanım bak başkanım diyoruz.
Ama bir ee,
Alacağız buradan yine.
Hadi bakalım inşallah. Dur bakalım.
Bana bir araba, bir tane şoför.
Tamam.
Hadi bunun adı Shiba. Bu da, aa, dur, dur gitti. Bu da o.
Koş sen. Ben de geleyim, tamam.
Ha?
Yok, annesi var onların.
Baba baba.
Mudanya'nın en önemli eksiklerinden bir tanesi e, bir rehabilitasyon merkezi ve geçici bakım evinin olmaması. Bu kadar büyük ve bu kadar e, popüler bir e, beldenin bunlara mutlaka sahip olması gerekiyor. Çünkü sokak hayvanları ile ilgili kısırlaştırma ve sahiplendirme en önemli şeylerden ikisi. Kısırlaştırma için bir rehabilitasyon ve geçici bakım evi şart. E, Gökhan Bey hayvanseverlerle birlikte yürüyeceğini söyledi ki bu benim için çok önemli bir şey. Rehabilitasyon merkezi ve geçici bakım evi sözü aldık. Bir de patikart sözü verdi. Onu da kendisi belki anlatmak ister.
Evet. Diyoruz. Biz hayvanseverlerimizle ve Ömür Hanım'la birlikte mimari projesinden tutun da içerisindeki yapacağımız dizayna kadar her birini birlikte tasarlamak, birlikte planlamak istiyoruz. Organizasyon yaptık. Ondan mı bahsetti acaba? O falan. Hani burada bir Mudanya Ömür Hanım sanatçı.
Ben deyim. Teşekkür ederim.
Gel bakalım.
Bütün minibüsler diye Gökhan
Kalmış. on dört Ekim'de tüm gibi İstanbul Boğazı'ndan Meriç'in doğu kıyısına kadar olan bölge düşman e, eşya da yokmuş. Burası Rus asıllı bir Rum'a ait. Alex.
Ama bugün bugün resmi olmadı, böyle spor olmuş.
E, geçiyoruz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kamunun burada desteği olmadan.
Şöyle yapalım Gökhan Bey, biraz sohbet edelim.
Hala devam eden benim. O gidiyor.
Fotoğrafları buraya alabilir miyiz abi? Buraya alalım fotoğrafları. Siz de buraya alalım.
Aynı şekilde bir pati kart uygulaması yapıyoruz. Ömür Hanım'dan da destek alarak, sizlerden de tabii destek alarak.
Kendi güzellik merkezine götürdük. Bir tane de yoldan üç tane hayvan e, toplayıp